Havadiskolik, anında haber, anında bilgi. Adnan Beker, İyi Parti'de FETÖ taktiği uygulanıyor. İyi Parti'den bir hafta önce istifa eden Ankara Milletvekili Adnan Beker, İyi Parti'ye yüklendi. Partide FETÖ taktiğinin işlendiğini belirten Beker, İyi ki Millet İttifakı seçimleri kazanamamış dedi. İyi Parti'de patlak veren krizlerin ardından istifa furyası durmak bilmiyor. Genel seçimlerde İyi Parti'den Ankara Milletvekili seçilen Adnan Beker, geçtiğimiz günlerde partisinden istifa ettiğini duyurdu. Ankara Milletvekili Adnan Beker, günler sonra T B M M'de basın toplantısı düzenledi. Akşener'e sert sözler. Beker basın toplantısında Akşener ve İyi Parti'yi topa tuttu. Beker, İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in otel işleten emniyet müdürleri var. O otellerde fuhuşun ötesinde yetişme yurduna kalan kızlar çalıştırılıyor şeklinde açıklamasına dair konuştu. Benim hakkımda ithamda bulunanlar bunu kanıtlamazlarsa namussuz, şerefsizdir. Beker Akşener topu tuttu açıklamasında şunları kaydetti. Sayın Meral Akşener tarafından İyi Parti'nin İstanbul'daki kampında açıklanan otel ve o otelde yaşanan skandal bir takım kalemi kirlenmiş gazeteciler tarafından şahsımla ilişkilendirilmiştir. Bu iddiayı ben de sizler gibi televizyondan öğrendim. Açık ve net söylüyorum. Ne oteli bilirim, ne sahibini tanırım, ne de olayda bahsedilen emniyet mensubunun adını duydum. Umarım söz konusu iddialar bir an evvel açıklığa kavuşur. Zaten Sayın Meral Akşener de İçişleri Bakanlığı'na elindeki bilgi ve belgeleri teslim ettiğini açıkladı. Buradan beni konuyla ilişkilendirmeye çalışan gazeteci, siyasetçi ve şahıslara sesleniyorum. Eğer benim veya herhangi bir yakınımın bahsedilen bu çirkin konuyla yakından uzaktan ilişkisi varsa bugün hemen şimdi milletvekilinden istifa ederim. Benim hakkımda bu iddiaları yazanlar, ithamda bulunanlar bunu kanıtlamazlarsa namussuz, şerefsizdir. İkinci iddia ise kendine gazeteci diyen ve onlara yaltaklık eden bir grubun beni olayla hiçbir bağlantısı olmayan oğlum üzerinden namussuzca, terbiyesizce hedef almasıdır. Bir haber sitesine gencecik kız çocuklarımızı kurmak istedikleri siyasi kumpasa fotoğraflarını kullanarak alet eden sözde gazeteciler iddialarını kanıtlamazsa hem namussuz hem de şerefsizdir. Eğer benim oğlum o iddiaların içindeyse, adı geçen şahısları tanıyorsa ben yine bugün milletvekilliğinden istifa ederim. İtibar suikastine maruz kaldık. İyi Parti'nin istifasının fuhuş oteli iddialarıyla yakından uzaktan alakası olmadığını söyleyen Beker şöyle devam etti. Söz konusu iddialar benim istifamın bir sonucu olarak ben İyi Parti'den istifa ettikten sonra ortaya atılmıştır. Hepsi yalan ve iftiradır. Parti içerisinde olan ve bir siyasi partiye yakışmayan dedikoduların dedikodu boyutunu aşarak gazeteciler ve partililer tarafından bizlere sorulması ve parti yönetiminin bu medya operasyonuna karşı herhangi bir tavır sergilemeyişi beni İyi Parti ile bir yol ayrımına itti. Başta ben ve ailem olmak üzere İyi Parti'ye emek vermiş onlarca yol arkadaşım parti genel merkezine çöreklenmiş ve namuslu insanları hedef alan bir grubun itibar suikastine maruz kaldık. Öyle çamurat izi kaldı diye bir genel başkanlık olmaz. Beker Akşener'in iddiasını açıklığa kavuşturması gerektiğini kaydederek şöyle konuştu. Eğer Meral Akşener'in bahsettiği bensem Ben bu insanları tanıyorsam, bu otelcileri tanıyorsam, bu namussuzlarla en ufak bir ilişkim varsa, kardeşlerim varsa Türk milletine söz veriyorum. İstifa edeceğim. İddia etti genel başkanın söylediği kimse onu çarşamba günü grup toplantısında açıklasın. Bensem beni açıklasın. Eğer bu izah benimle alakalı değilse çıksın bunu düzeltsin. Düzeltmezse o genel başkanlıktan istifa etsin. Öyle çamurat izi kaldı diye bir genel başkanlık olmaz. İyi Parti'de FETÖ taktiği uygulanıyor. Partide bir kesimin Akşener'i bazı şeyleri inandırdığını söyleyen Beker açıklamalarını şu şekilde noktaladı. Öyle bir inandırmışlar ki inandıranlardan bir tanesi de özel kalemi. FETÖ taktiği uygulanıyor. Bakın daha başka şeyler de çıkacak. İyi ki Millet İttifakı kazanamamış. İyi ki istifa etmişim. Partiden kimse istifa edemez. İstifa edenler tacizle suçlanıyor. Onun için Uğur Poyrazlı istifa edemez. Eğer otel iddiaları açıklanmazsa ben daha fazlasını açıklayacağım. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.